Selam güzel dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Rabbimin rahmeti bereketi üzerinize olsun. Ben yorumcunuz Derman Ana, enerjinizi yürekten hissediyorum. Bana ilgi alaka gösteren gönül dostlarıma teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Güzel yorumlarınızdan dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizden de Allah razı olsun. Sizlerin niyeti niyetimdir diyerek kahve falına niyetleniyorum. İnşallah içgüdü hislerimle dilimin döndüğünce sizlere niyet ediyorum. Sizler de o esnada kendinize göre niyet edin. Dileklerinizi, niyetlerinizi, ne içinizden, kalbinizden, yüreğinizden geçiyorsa inşallah Rabbim niyetinizi kabul eder. Bütünün en yüksek hayrını olsun. Sizler de niyetinizi tutun. Tuttuğunuzda bakımıma başlayacağım. Ben de şöyle bir odaklanayım. Tutmuş olduğunuz niyetle alakalı aklımdaki kişi genel olarak kahve falıma niyetleniyorum. İnşallah sizler de niyetlenin. Ya Allah, Bismillah diyerek başlıyorum. Tuttuğunuz içten, kalben niyet ettiğiniz, arzu ettiğiniz niyetleriniz çıkıyor burada. Aklımdaki kişiyle genel olarak tuttuğunuz niyetler, dilekler. Seninle olmak için büyük çaba içinde aklındaki kişi sanki kanadı kırılmış bir kuş misali çırpınıyor. Çaresiz, işin içinden çıkamıyor. Bu kadar çaba, bu kadar çırpınış. Bu kişinin, aklındaki kişinin ailevi sorunları onu bu hale getiriyor. Ailevi sorunları çok bu insanın. Bu aklındaki kişi sevgilinde olabilir, eşinde olabilir.
Beraber olduğun insan da olur ama bu insanın ailevi problemleri çok. Aile hayatından dolayı öyle büyük mücadeleler içerisinde ki halletmesi gereken problemleri var. Açtıktan sonra o problemleri sanki gözünün içine bakıyor. Ne yapacağım, ne edeceğim diye çaresizce iki arada bir derede. Enerjisi yüksek bir yolda yürüyor bu insan. Artık önüne bakıyor. Güzel bir temiz yol. Enerji yüksek ama. O yolda yürüyor, ilerliyor. Bu yolu seçecek. Sen mi, ailesi mi diye bir seçim içerisinde. Ama aklındaki kişi dediğim gibi nişanlında olabilir, eşinde olabilir, sevdiğin olabilir. O şekilde görünüyor. Bunun aslında şifalanması gerektiğini kendi de biliyor. Ben şifalanmayayım, şifalanmam lazım diye. Bu şekilde kendini o şeyden çıkarmaya çalışıyor. Hem ailesi hem sen iki arasında kalmış. Yani aile baskısı da var ama dediğim gibi yoluna devam edecek. Yolu yüksek, enerjiyle dolu. Ama şifalanacak, gerçeği görecek. Aslında bu çok önemli bir nokta. Aslında aileyle alakalı, aileden birini affedemediği durumlar var. Affedemiyor bir türlü aileyi. İşte aile ya, vaz da geçemiyor ama affedemiyor da.
Belki de ailecek bir krizin içinde. Bu olayları hallettikten sonra bir yol seçecek. Bu yol seninle alakalı. Dediğim gibi sevdiğin aklındaki kişi o yolu bulacak. Mecbur olarak sevdiğin kişiden sana yanı olacak. Sana doğru geliyor. Evet, tuttuğunuz dilekler, niyetler nihayetinde gerçekleşiyor. Çok güzel olacak. Ay yansıdı. Ay, güzel bir ay. Gece ay derler ya, gece karanlığında sanki sen de karanlık içerisindesin. Aydınlığa doğru yolu, karanlıktan aydınlığa doğru uzun zamandır sıkıntılardan, elem, kederlerden inşallah artık kurtulacaksınız. Bu ay yolunuzu bulmaya yardımcı olacak. Ay sizin de hanenize doğuyor. Dediğim gibi bu sıkıntılardan, bu elemlerden, kederlerden kurtuluyorsunuz. O git gellerden de kurtuluyorsunuz. Güzel haberler geliyor. İş, kariyer, bu habere sevineceksiniz. Komple ailecek. Çünkü sıkıntılar iteklenmiş. Biraz zaten kafa karışıklığı ama temizleniyor inşallah. Tuttuğunuz niyetler, dilekler kabul oluyor. Dediğim gibi temiz gözyaşı arkasından akıtıyorsunuz. Niyetleriniz, dilekleriniz çabucak ilerliyor. Güzel bir kaplumbağa yazmış. Kaplumbağa yakın zamanda bir mal, mülk, ev almak gibi durumlar olacak. Ya da alacağınız para beklediğin uzun zamandır, yolunu beklediğiniz Bu parayı borç verip yani birinden beklediğim borç olarak gelecek olan parayı evde alabilirsin. Arsa gibi işte mal, mülk o şekilde yansımış. Uzun zamandır yolunu beklediğiniz biri var. İçten içten özlem duyduğunuz. Bu yaklaşık 2 sene üzerinde. Çünkü uzun bir yolda bu şahıs. Uzun yoldan beklediğiniz. Ama uzun zamandır da. Özlemle, hasretle beklediğim biri bu. Bu 2 seneye dayanıyor ama. Fakat ona o kadar kırılmışsın ki sana karşı yaptığı yanlışlar olmuş, hatalar olmuş. Ondan dolayı kırılmışsın. Yine de onun gelmesini dört gözle bekliyorsun. Öyle bir bekliyorsun ki masumca. Ama yakın zamanda gelecek, yüz yüze görüşmeleriniz olacak. Ama bu şahıs da uzun yolda. Yani ne çok ne de kısa yol ama bir uzun yol, temiz bir yolda dönüyor geliyor ama görüşüyorsunuz, konuşacaksınız. Geliyor. İnşallah hayrına olur ama uzun zamandır 2 seneye dayanan bir olay bu. Bu dediğim gibi özlem duyduğun, çok içten iki kişi arasında kalmışsınız. Çıkış yolları arıyorsun. Sanki olta atıyor gibi. Bir oraya gidiyorsun, bir buraya geliyorsun. Olta atıyor. Bir o yana, bir bu yana. Kararsızsın. Ama bu sizin kalbinizde olan biri.
Dedim ya, iki kişi arasında kalmışsın, kararlar veremiyorsun, olta atıp durup dönüyorsun. Niye karar? Yani ikisinin arasında kaldığın için hangisini tercih edeyim diye. Çıkış yolları arıyorsun. Bu birisi sizin kalbinizde olan insan, diğeri ise mantıklı, hani mantık hareketiyle mantıklı olarak ağır basıyor. Ben yolunuzu kalbindeki kişiyle daha hayırlı görüyorum. Kalbindeki kişiyle hayırlı görüyorum. Mantık olarak o ne kadar ağır bassa bile o kişiyle yolunuz çok kısa gözüküyor. Ama mantıklı sana hayırlı değil, kalbindeki kişi hayırlı. Onlar sende dediğim gibi bir orta atıyorum bir oraya bir buraya. Fazla da kimseye bir şey söyleyemiyorsun. Kararsızsın ama tercihin yapacak olursan ben diyorum ki kalbindeki insanı seçersen daha hayırlı olur inşallah. İş yerinden ayrılmak mı istiyorsunuz ya da çıkarılma gibi bir sorunlar mı var, bir tedirginlik var? Ayrılma veya da işten çıkarılma gibi. Bu yüzden de çok tedirginsin. Oranın yetkili biriyle veya da müdürüyle, çünkü takım elbiseli, oturup onunla bir konuşma yapacaksın. Derdini söyleyeceksin. Bu görüşmeler olduktan sonra 6 ay gibi 6 rakamı yansımış, 6 aya kadar yeni bir iş teklifi görünüyor. Bu iş teklifi senin için daha hayırlı. Çünkü burası daha öbür diğer işten daha hayırlı. Orada fazla rahat değilsin. Bir de aldığın yani maddiyattan orada daha düşük ama burası maddi yönden daha iyi, daha rahat bir iş teklifi geliyor. İnşallah senin için daha hayırlısı olacak diyorum. Maddi ve manevi olarak inşallah Niyetin kabul olur, dileğin, niyetin kabul olur diyorum. Evet, arkasından güzel gözyaşı döküyorsun. Hayırlı tez zamanda bu işinde kurba yakın bu teklifi kabul ediyorsun. 6 ay vade var ama 6 aydan da kısa da olabilir bu. Ama senin için hayırlı inşallah. Allah kalbine göre versin. Yüreğine göre versin. Niyetleriniz, dilekleriniz o güzel yüreğiniz gibi inşallah seller, sular gibi ak olur, temiz olur. Allah'ım her şeyin hayırlısını versin. Evliliğinde, işinde, ne şey olarak Rabbim her şeyin hayırlısını ihsan eylesin inşallah. Allah'ıma emanet olun. Rabbim sizinle olsun. Sizleri seviyorum. Her zaman da seveceğim. Çünkü biz bir aileyiz. Allah'ıma emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun inşallah tez vakitte. Dualarınız, niyetleriniz de kabul olur.